Edinilen bilgilere göre Altınşehir istikametinden kent merkezi istikametine gelmekte olan sürücüsü belirlenemeyen otomobil Eğriçayır Köprüsü üzerinde yağmur yağışından dolayı kayganlaşan yolda kontrolden çıkarak refüjde bulunan beton elektrik direğine çarptı. Beton direğe çarpan otomobil ikiye katlanarak hurda yığınına döndü. Meydana gelen kaza yerine ihbar üzerine çok sayıda AFAD ekipleri, sağlık ekipleri ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri araç içerisinde bulunan ve henüz kimlikleri tespit edilemeyen iki kişinin hayatını kaybettiğini tespit etti.
Ortalayın, sedyeyi ortalayın. Şöyle sağlı solu ortala gel.
Kimliği tespit edilemeyen iki erkek şahsın cenazesi Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazada hayatını kaybeden kişilerin kimliklerinin tespit edilebilmesi için polis ekiplerince çalışma yapıldı. Hurda yığınına dönen otomobil ise yapılan incelemelerin ardından bulunduğu yerden kaldırılarak otoparka çekildi. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.